Muhalefet ekonomik göstergeler üzerinden iktidarı eleştirmeyi sürdürüyor. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü TÜRKKAN ise ekonomi üzerinden çarpıcı bir çıkış yaptı. Erken seçim bağıra bağıra geliyor dedi.
Erken seçim bağıra bağıra geliyor. İktidar koltukta kalmak uğruna ülkeyi ekonomik iflasa sürüklemeyi göze aldı. Sürekli karşılıksız basılan paralar ve verilen krediler de bunun göstergesi.
Muhalefete göre göstergeler kötü, iktidar ekonomi paketleriyle erken seçim hazırlığında.
Size göre V belki, bilmiyoruz sizin durumunuzu. Vatandaşın ekonomisi baş aşağı akıp gidiyor. Şartlar daha kötüleşmeden ikinci el araca altı ay ödemesiz, sıfır arabaya on iki ay ödemesiz ya da zararına verilen konut kredisiyle evini bugün al, on iki ay sonra ödemeye başladı. Kamu bankaları aracılığıyla maliyetin çok altında krediler dağıtıldı.
İYİ Partili Lütfü TÜRKKAN bu tedbir paketlerine erken seçim hamlesi dedi. Cumhur İttifakı ısrarla erken seçim yok dese de.
Bakmayın onların o erken seçim yok söylemlerine. İktidarın tüm hesapları şu: dağıttıkları kredileri vatandaş geri ödemeye başlamadan, enflasyon patlamadan ülkeyi sandığa götürecekler.